Ne o elindeki? Çıktı ortaya o vekaletname yine değil mi? Ne yapacağım Fatmagül? Kerim hapse girince sen boşanacak mısın? Kız cevap versene, sana söylüyorum.
Çıkarken ışığı kapar mısın?
Söyleyince kabahatli oluyorum ama her şey tam yolunda giderken ne gerek vardı ortalığı karıştırmaya? Kerim seni seviyormuş madem, söylemişti çocuk. Aksilenmeseydin o kadar. Daha mı iyi olacak zannediyorsun o hapiste, sen her şeye ayyuka çıkmış halde. Ortada kalacaksın Fatmagül. Biliyorum hayat çok daha zor olacak senin için.
Yenge ben yatacağım.
Ne konuşuyorum ki ben zaten? İş işten geçmiş bile. Hadi Allah rahatlık versin.
Sana da.
Heh, yardım edeyim mi?
Yok sağ ol abi, sen keyfine bak.
Tazeleyeyim mi çayını?
Ha yok sağ ol. Ne oldu?
Bakma. Herkes her şeyi öğrendi işte. Başladılar fısır fısır konuşmaya.
Yok canım, nereden öğrenecekler? Başka bir şey konuşuyordur onlar, başka bir şey.
Meryem abla aradı mı? Ver telefonu bende dursun istersen. Belki arar.
Ne haberi bekliyorsun Meryem ablandan?
Kasabaya gitti de vardı mı diye.
Ha, Kerim'le gittiler, Kerim'le.
Hayrola?
Bir işleri var.
Değmesin yağlı boya.
Heh.
Oğlum ne yüklendin hepsine?
Ver bana ver, geldim geldim.
Hep restoranta, hep restoranta. Sadece de ablama ayırayım demesen hiç.
Ayırırım abla, ne olacak?
Bakayım neler var.
Şahane mezgit var.
Abi dikkat et.
Hadi gel içeri girelim, bir kahve yapayım sana.
Tamam.
Fatmagül peçeteleri diziver sen de.
Tamam.
Gözün aydın Beyhan Hanım. Kızın gelmiş Almanya'dan.
Çok şükür. Hafta sonuna kadar buradalar.
Ne tuttu?
Yüz lira ama ben senden bir kasayı almayacağım. Onun yerine burada ablamın şerefine bir ziyafet vereyim diyorum. Herkese uyar mı?
E, uyar tabii.
Sacide ablam da sızlanıp durmaz.
Bak şimdi.
Hem böyle bir yemek verelim diyorum. Hep beraber yemek yeriz. Sen yengeyi de çağırırsın.
Olur.
Sen de sizinkileri çağırsın Fatmagül.
Yokmuş onlar. Meryem Hanım'la Kerim memlekete gitmişler.
Ha, niye?
Bir işleri vardı.
İşleri var, işleri var.
Yengem burada ama değil mi? E onu çağır gelsin.
Olur çağırırız.
Onun da evde işi var, gelemez.
Ne işi var yengenin?
Temizlik yapacak ya.
Ee, şey tamam. Ee, şimdi balıkları ben pişireceğim. Kimse karışmasın, tamam mı?
Aman hatırımız kalır. Ben de kahveleri yapıp geliyorum.
Abi sen devam etsene.
Ederim ederim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.